Selamlar herkese ve Podcast Vol sekiz şaka gibi bir hafta olmuş başlayalı. İlginiz için teşekkürler. Bugün biraz heyecanlı bir gün. Kutu Kutu Et biliyorsunuz daha önce paylaşmıştım, bize sponsor oldu. Ee, onların tanıtımını, çekimlerini yapıyor olacağız. Dolayısıyla her şeyi erkenden e, kapatmak durumundayım. Muhtemelen saat e, bir gibi çıkacağız. ikiden akşam altıya yediye kadar çekim olur ve sonra gelip Zoom görüşmeleri olacağı için muhtemelen ben bugün bir şey yiyemeyeceğim akşama kadar. Dolayısıyla şimdi yürüyüşümde ne yapacağım? Gideceğim yine matchamı içeceğim. Sonra e, eğer çok acıkırsam çekim esnasında M C T yağını, yağımı yanıma alacağım. Enerjim düşmesin diye. Bol tuzlu sularımı, en az altı yedi gram tuzlu suyumu bitireceğim gitmeden enerjim düşmesin diye. Orada da soda içerim. Akşam döndüğümde evime mis gibi hazırlanmış olan etimi yiyor olacağım. Şimdi dün aralıklı orucu paylaştık, hangi saatler daha iyi diye, diye. Şu konuya girmek istiyorum. Artık Instagram D M'lere ve komentlere çok bakmıyorum ama yani böyle yüz elli tane yorum düşmüş. Bakıyorum bakıyorum, yok işte bu doğru değil, yok işte akşam yenmez, yok sabah yenir, bilmem ne, böyle sanki e, siyaset meydanı. Yani e, çok enteresan. Yok işte siz doktor değilsiniz, yok işte dediğiniz yanlış. Ya şimdi bu yorumlara ne gerek var? İsteyen dinler, istemeyen dinlemez. İsteyen Ayşegül'ü dinler, isteyen Mehmet'i dinler. Deneyin, görün, sizin filtreleriniz yok mu? Yani şu bugün e, emlak bile bakarken biri şurası değerli der, birisi değersiz der. Yani e, insanları mı din-, dinleyeceksiniz, kendiniz mi araştıracaksınız, filtrelerden geçireceksiniz? Yani biraz akıl mantık, savaş vermeye gerek yok bilgilerle. Her bilgiye açık olun, her bilgiyi dinleyin, her bilgiyi okuyun. Aklınıza hangisi yatıyorsa deneyimleyin. Bakın burada kimse size ilaç önermiyor, alıp başınıza bir şey gelmeyeceksiniz. Dinleyin her şeye, kendi filtrenizden geçirin. Bu kadar basit. Evet, şimdi gelmek istiyorum. Ee, ilk storylerimde genelde konu e, polları yapıyorum, seçimler. Ve hangi sporu yapmalıyız e, özellikle gelmiş. Instagram'da videolarımda en sağda bir tane video var. Hangi en doğru spor diye, onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama kısaca bahsedeceğim. Şimdi birçok kişi ne yapıyor? İşte H I I T yapıyor, crossfit yapıyor veya işte geliyorsunuz haldır haldır squatlar yapılıyor veya kickboxlar. Okey. Ama ne için bunları yapıyorsunuz? Şimdi sizin amacınız sağlık ve formsa bir kere spordan medet ummayacaksınız. Sağlık ve form için yapılan bir şeyin bir kere sürdürülebilir olması gerekiyor. Devamlı yapılabilir bir şey olması gerekiyor ve bedeninize stres katmaması gerekiyor. Nedir? Kardiyo olarak düşünürseniz yaklaşık üç nokta beş ila beş kilometre hızla, yani yavaş orta arası tempo yürüyüştür kardiyo. İster beş bin adım, ister on beş bin adım, ister yirmi bin adım. Yaptığınız sporun sizi ekstradan acıktırmaması gerekiyor. Şimdi siz bir maçta gol atmaya mı çalışıyorsunuz? Siz olimpiyatlara mı hazırlanıyorsunuz? Nedir? Amaç ne? Ben şimdi sağlık ve form üzerine konuşmaya devam edeceğim. Bir kere yoğun kardiyo yaparsanız iştahınız çok açılacak ve yemeniz gerekenden fazla mutlaka yiyeceksiniz. Bu iş böyledir. Her zaman için böyle olacaktır. Onun dışında diyelim ki ağırlık çalışmaya karar verdiniz, kas yapmaya karar verdiniz, her neyse. Ee, öncelikle bir bedeninize bakın. Eğer yağ oranınız yüzde yirmi yedi, yirmi sekiz, otuzlardaysa ağırlık işine girmeyin. Zaten önce yağ oranınızı indirin, bir bakın. Propozisyonunuz, genetiğiniz, bedeniniz nasıl? Ön bacaklar mı eksik, arka bacaklar mı eksik, bisepsler mi eksik, sırt mı eksik, duruş bozukluğunuz var. Bir hepsi bir ortaya çıksın zaten yağ oranınız normal bir seviyeye indikten sonra. Ondan sonra bakıyorsunuz aynaya ve karar veriyorsunuz. Ben işte kalçam eksik, ön bacağım çok büyük vesaire. Ona göre hareket seçiyorsunuz. Siz daha bunları bilmeden gidiyorsunuz spor salonuna, mesela bir hocayla çalışıyorsunuz squat. Squat yaparken nerede hissediyorsunuz? Diz ve dizin üstünde hissediyorsunuz. Evet, arkalar, kalçalar yardımcı kas ama ana kas dizin üstündeki kas. Ve Türk genetiği olaraktan zaten quadriceps kası, yani bu Ronaldo bacağı dedikleri dizin üstündeki kas zaten genetiğimiz olaraktan büyük ve büyümeye müsait ve birçok kadın bunu hoş bulmuyor. Şimdi siz yaptığınız ağırlık hareketi orada hissediyorsanız neden devam ediyorsunuz? Yani eğer P T'niz bunu yapıyorsa P T'yi de durdurup ya ben burada hissediyorum, başka hareket yaptırın diyebilirsiniz. Ya da mesela kol çalışıyorsunuz. Biceps, ön kol, arka kol, bunları büyütmek, geliştirmek mi istiyorsunuz? Yani önce bir bakın bedeninizin hangi noktasını geliştirmek istiyorsanız ona göre çalışma yapın. Şahsi fikrim, çok böyle haldır haldır kaslanmak istemeyenler özellikle pilates, e, yer hareketleri, direnç bantlarla, e, rezistanslar, ağırlık salonunda iç bacak dış bacak gibi, e, biraz belki omuz vesaire bunları çalışıp günde dokuz ila on beş bin adım yavaş tempo, rahat bir tempo yürüyerekten zaten istediğiniz forma ulaşırsınız. Bu işin yüzde doksan dokuzu beslenme, yüzde bir spor, yüzde yirmi falan derler. Yalan, alakası yok. Evet, hareket çok önemli. Ama şöyle de bir şey var. Hiç hareket etmeyen o kadar çok danışan var ki artık görüyorum. Çünkü hiç hareket etmeyen danışanlar beslenmeye başladıkları zaman karbohidratı kesip yağ ve etlerle başla-, başladıktan sonra tek öğünde bit kadar yemekle doymaya başlıyorlar.
Ancak haldır haldır böyle spor yapanlar, yok tenis oynayacağım, crossfit bilmem ne, doymak bilmiyorlar. Ve işin sonunda yaktıkları bin kalorinin üç mislini almış oluyorlar ya da almamak için acı çekmiş oluyorlar. Şimdi yediklerinizi yakmak için spor yapıyorsanız bu iş olmayacak. Çok yorulacaksınız. Bedeni sürekli savaş kaç modda kanter içinde bıraktığınız müddetçe kortizol inmeyecek. Bazıları diyor ki işte yok e, yüzücülerin fizikleri çok iyi, ben yüzeyim, koşucuların fizikleri. Yani şöyle söyleyeyim, ben de size yüzücüler gösteririm hiç iyi fizikli olmayan. Biliyorsunuz teniste Mary Pierce'lar var, Venus Williams, Serena Williams iğnelerle zayıflamışlar. Yani eğer kardiyo ile bu iş olsaydı neden tenisçilerimiz, yüzücülerimiz vesaire şişman ya da obez? Konu spor değil, konu yine yediklerinize dönüyor ve kardiyo yaparak zorlaştırıyorsunuz veya yanlış sporlar yaparak yanlış yerlerinizi büyütüyorsunuz, sonra pişman oluyorsunuz. Şu an mesela herkesin dizlerinde, diz kapaklarında sorun var ya da bize gelen danışanların çoğu kadın işte üst bacağı büyüdüğü için sıkıntılı veya erkeklerde çok var, geliyorlar pozisyon, duruş bozuklukları sürekli oturmaktan. Yani doğru spor herkes için farklıdır ama önemli olan sürdürülebilir olması, devamlılığı olması, aynen dediğim gibi bedeni sürekli olarak yormadan yapılmalı ve bu işin sadece yüzde biri hadi ikisi olsun. Beslenmeyi yaptıktan sonra ihtiyaç belki duymayacaksınız ama nedir? Bu tür disiplin, yani gün içindeki spora ayırdığınız yarım saat, yürüyüşe ayırdığınız bir saat, işin disiplini, işin rutini, bunlar hem size iyi geliyor hem de beslenmenizi sürdürmenize destek oluyor. Bu rutinleri uygularken insanın beslenmeyi de bırakası gelmiyor. Dolayısıyla baktığınız zaman hepsi bir hayat tarzı olaraktan bütün. O yüzden temel kural sürdürülebilir olması. Dediğim şekilde de gayet sürdürülebilir. Haftada üç dört, isterseniz beş altı kaslarınızı biraz çalıştırın otuz dakika istediğiniz bölgelere. Onun dışında da adımınızı atın. Atabildiğiniz kadar, vakit ayırabildiğiniz kadar, yarım saat, bir saat, zaten başka bir şeye gerek yok. Herkese süper bir gün olsun. Yine yarın yeni bir podcast'te beraberiz. Konu seçmesini yine bugün story'imde paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere.